Bir zamanlar kavuşmak için dua ettiğin birini gün geliyor unutmak için dua ediyorsun. Yorulduğuna değmiyorsa gitmek en güzelidir. Varsın vazgeçmek de sevdaya dahil olsun. Eksik bir şeyler var şu an bende. O da ne biliyor musun? Sen aklımdasın, kalbimdesin, ruhumdasın ama yanımda yoksun. Belki de ellerine yakışmadı ellerim. Ya ben tutmayı beceremedim ya da sen benden önce tutanların izini silemedin. Ne sen unutabilirsin beni, ne ben vazgeçebilirim senden. Ama öyle bir haldeyiz ki ne sen arıyorsun beni ne de ben yaşıyorum seni. Sen gözlerimin önünde içindeki beni harcarken ben bir an bile seni unutmaya meyletmedim. Sen bildiğim gibi kalmadın ama ben unuttuğun gibiyim hala. Beni sensizliğe mahkum ettiysen sen de bensizliğe mahkumsun demektir. Şunu hiç unutma, ikimiz de kaybettik. Ben sevdiğimi, sen sevenini. Gitmen için değil, sonuna kadar kalman için sevmiştim seni. Yokluğun yüreğimde derin yaralara sebep olurken bir kör kurşun gibi kalbime saplanmışsın. Canım acıyor aşkım. Ya yanlış zamanda karşılaştık biz, ya hiçbir araya gelmeyecek iki insandık ikimiz. Ne yollarımızdan engeller eksildi, ne geleceğe umut olan tohumlar yeşerdi. Öylece deli bir rüzgar gibi estik birbirimize. Ne vazgeçebildik sevmekten, ne bir hayır var gelecekten. Sadece sevdik. Ne adımıza sevgili dedik, ne de kör düğüm olan aşkımızı silebildik. İnsafsızca sevdik, sadece sevdik işte.